Bize kart videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün süper finallerden iki paket aldık. İki benim, iki kardeşimin. Neyse o zaman ilk kardeşimden başlayalım. Birinci paketi kardeşimin. Şöyle kartlar. Orada Umut Bozok gibi bir şey gördüm. Şöyle yaptım. Şöyle açıyoruz. Uy, kardeşimin yerine Ronaldo ve Umut Bozok. Cristiano Ronaldo ve Umut Bozok. Şöyle açıyorsunuz yine. İkinci çıkıyor böyle. Kardeşimin son paketi, ikinci paket. Şu an poşet. Heh. Hep burada şey koparıyoruz ya. Şurada bir şeyler Kartımızdan Sterling ve Benzema çıktı. Tamam. Şunu çıkartayım ben geri. Geldim arkadaşlar, zor çıkardım. Gerçi zordu. Şöyle Sterling ve Benzema çıkmıştı. Sterling işte. Aynısı. Ve Benzema. Gördünüz arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sıra benim iki paketimde. Benim.